Arkadaşlar burada başlamak istemezdim ya. Ya ne oluyor lan? Nereden çıkacağım? Ha tamam. Gözükmüyor da. Aa, lav geliyor. Lav geliyor. Lav gelme. <laughs> Lav gelme koçum. Allah. Gidiyor buralar yanıyor. Yanıyor buralar. Yanıyor. Buralar yanıyor. Yardım edin. Arkadaşlar yine kıyamet kopuyor. Ay, yardım. otuz milyon parçaya bölünen ben. Ha tamam, o zaman yeniden gidiyorum. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok iyi başlayamadık ama boş verin. Siz oraları falan boş verin. Zaten kimse hayatta kalamadı diye biliyorum. Oh yeah. Thanos eldiveni falan var orada da. İşe yarıyor ha. Speed and jump veriyor falan. Orada Thanos var. Thanos. Thanos'u çok seviyor galiba yapan. Full Thanos yapmış. Adam oyunda full Thanos var. Bunu alamıyor muyuz? Mini City. Aha. Bir para ve paraları da. Oh voley. Oraya nasıl çıktınız lan siz? Ben çıkamayacağım kesin oraya ya. Allah. Ah! Yanıyor buralar, yanıyor. Yanıyor. Yanıyorum. Tırman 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 tırman. Ya yanıyorum. Arkadaşlar yine kıyamet günü. Like atın. Like atın, abone olun, <laughs> bildirimleri açın. Ben yine burada öleceğim değil mi? Geliyor. Hayır. Ben hazır tutayım mı? Allah! dört saniye kalmıştı. dört, beş. İnşallah kazanacağız. Game modları falan varmış lan bunların. New game mod. Ama girmeyeceğim. Burada normal oynayacağım. Disco disco yeah yeah yeah. Disco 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 yeah. D J Bobo. <laughs> Tövbe. Lan burası neresi? Aha elmas. Poçinki'ye mi indik? Kardeşim Poçinki'ye indik sana. Adam inerken paraşüt açıyor. O ne lan? Ne?
Anana geliyor. Geliyor. Ya biz yine öldük değil mi ya? Deme ya. Kardeşim ben senin kafana çıkayım. İt oğlu it. Ya illa kaçacaksın. Admin comments varmış. Ha burada admin gibi takılabilirsin yani. Hayır ya istemiyorum rejoin falan filan. Allah geliyor. Lav geliyor. Altımda Allah'ım kazandım. Ben daha yeni girdim oyuna bu arada. Hadi bakalım kazandım. Yeah. Yerin dibine girin diyorlardı ya. Al girdim, ne oldu? Points on diyor. Survival bir. Oo, Pochinki'ye iniyoruz arkadaşlar. Pochinki'ye iniyoruz arkadaşlar bak. Kardeşim atla, Pochinki'ye geldim. Ne Pochinki'si abi? P U B G'deki Pochinki. Pochinki. Allah. Ölüyoruz. Ölüyoruz. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Allah siz oraya nasıl çıkıyorsunuz ya? Aa, abi sıçtık. Abi sıçtık. Oraya nasıl çıktı onlar? Biz burada kaldık. Hayır ya. Ağaçta niye kaldım ki ben? Allahu Ekber. Tamam buradayım. Ah, yanıyorum. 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 Yeni tur, yeni şanslar. Hadi bakalım. Allah. Oha en yüksekteyim. Yeah boy. En yüksekteyim, ağlayın lan. Labirentti ama biz bunun hilesini bulduk. Bununla gidiyoruz. Değil mi kardeşim? Evet evet. Lan nereye gidiyorsun oğlum? Arkamdan da benim takipçim misin lan sen? Ha bu arada yeni kulüp kurduk ha Brawl Stars'ta. Brawl Stars videosu çekince göstereceğim. Ama şu an Roblox'tayız. Bu abi benim boyumdan daha yüksek. Lan yanıyoruz. Yine yanıyoruz ya. Biz nasıl yanıyoruz ya? Aa! Devrildi. Aa! Aa! Öleceğiz oğlum. on beş saniye ben burada kalamam ki. Aa! Herkes öldü. E nasıl kalalım hayatta? Oha, Lucky Box'un üstünde duruyor. Kazandı mı lan?
Ha yok. Kaz- Kazanan tek kişi ki sana falanmış. Adını ne? Adın ne senin oğlum? E haritamızın adı Sandworm'muş. Ben niye bu kadar uzak benim? Kameram niye bu kadar uzak? Allah lavlar altı saniye içinde gelecek. Ben saniyeye bakmıyorum. Çıkamıyorum ben. Kürekten çıkalım hadi. Dur dur video çekiyorum. Ya öküz gibi bastım ben.
Duyacak seni zaten.
Sus la. E, sıradaki map'imiz Fort. Burada tort. Ben de burada tort. Hadi bakalım direkt buraya çıkanlar beyni yüzdür. O yüzden senin kafana çıkacağım. Çekilin lan. Herkesin kafasına çıkacağım. Benim kafama çıkmayın. Abiniz sizin kafanıza çıksın. Benim fanlarım yok. TikTok'ta fan açın bana.
Senin dayak yiyecek şeylerin var.
Oo, ya başlayacağım, video çekiyoruz. Evet, sıradaki sorumuz Sky Castle. Castle'dayız oley ve ben buraları çok iyi biliyorum reis. Nasıl biliyorum ya? Çıkamıyorum. Ah, çıktım sonunda. Çıkma çabam da ne kadar büyük bilmiyorum. Bir çıkamadım senin. Oha herkes nasıl çıkıyor? Aa düştüm. Teşekkürler. <laughs> Vicky senin üstünde duracağım. Gelin lan buraya. Abi bunun beyni daha büyük lan. Ben bunu izleyeceğim artık. Ya, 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 aa, aa, hayır. Ya böyle mantık mı olur oyun? Lucky Box, Lucky Box beni kurtar Lucky. Lucky'liğine sıçayım. Evet, sıradaki haritamız Kasküt, Kaktüs adan anan oldu. Kaktüs Land. Evet, böyle bir harita mı olur ya? Tabii kaktüslerden ada yanmışlar oğlum. Çekilin la kafanıza çıkacağım. Teşekkürler. Hayır sen çıkma. Çıkamazsın. Ah lan itti beni.